Değerli vergi mükelleflerimiz, bugün size aslında çok basit ama çok önemli fakat bir o kadar da zor anlaşılan, az bilinen bir konuyu basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi özellikle yeni işe başlayan vergi mükelleflerimizin çok sordukları, işte neden bize KDV ödemesi çıktı, neden bize kar çıktı sorulara geliyor. Biz bunları dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz ama yani devletin tabii burada bu vergi mükelleflerini işe başlatırken belki bir eğitime tabi tutması, belki de bununla ilgili bir bilgilendirme yapması gerekir. Maalesef ülkemizde böyle bir sistem olmadığı için o yüzden umarım böyle bir videonun sizlere faydası olur. Şimdi anlatımı 4-5 tane tablo, Excel tablo üzerinden size basitçe aktarmaya çalışacağım. Öncelikli olarak yeni açılan bir beyaz kaz temizlik işletmesi diye bir firma olduğunu düşünelim. Kaz deyince vergi konuları bizim insanımızın aklında daha çok kalır. O yüzden beyaz kaz işletmesi uygun bir örnek oldu sanırım. Şimdi bu firma deterjan alıp sattığını, temizlik malzemesi olarak bir ay boyunca 1000 liralık deterjan alımı yaptığını ve piyasaya bu alışlar için 180 lira KDV ödediğini varsayalım. Daha sonra bu firma bu ay içerisinde bu almış olduğu deterjanların tamamını, burada stok bırakmıyoruz örneği basit kılmak açısından, tamamını 1500 lira bedelle sattığını ve satışta da 270 lira KDV hesapladığını varsayalım. Tabii bu firmanın bir ay boyunca yapmış olduğu bazı giderler de olacaktır. Örnek verelim, işte elektrik gideri 200 lira, telefon gideri 100 lira gibi bir rakam ödediğini ve bunlar için de 36 lira, 18 lira, toplamda da 54 lira giderler için de KDV ödediğini varsayalım. Şu anda sadece KDV'ler üzerinden konuşuyoruz. Arkasından bir firmanın işte alış, satış ve gider kalemlerinden sonra şu bölümde de bir KDV hesaplaması. Bu aslında bir anlamda da bizim muhasebecilerin hazırlamış olduğu KDV beyannamesinin özeti şeklinde bir durum oluyor. Şimdi ne yaptık? 1500 liralık bir satış karşılığında 270 lira müşterilerden KDV tahsil etmiştik. Şimdi eğer bizim bununla ilgili hiçbir mal alışımız veya giderimiz olmasaydı bu 270 lira KDV'nin tamamını götürüp devlete ödememiz gerekiyordu. Çünkü vergi kanunlarına göre bu kesilen fatura üzerinden alınan KDV aslında müşteriden tahsil edilmiş bir KDV'dir ve devlete ödenmesi gerekir. Ancak diyor devlet, Vergi kanunlarımız. Sizin bu diyor tahsil ettiğiniz KDV'den sizin mal alışında ödediğiniz KDV'ler varsa ve giderler için piyasaya ödemiş olduğunuz KDV'ler varsa bunları diyor indirim konusu yapabilirsiniz. Biz mal alışında ne ödemiştik? 180 lira KDV ödemiştik. Dolayısıyla 270 liradan 180 liraya düştüğümüzde bizim mal alış satış arasındaki 90 liralık bir KDV farkımız oluyor. Yani mal alış satış arasındaki fark demek aslında bizim brüt karımız demek. Brüt kar da nedir? Malın alış fiyatıyla satış fiyatı arasındaki rakamdır. Burada kaç para kar etmişiz biz? 1500 eksi 1500 lira. 500 liranın %18'ini hesaplarsanız ne yapar? 90 lira yapar. İşte bu 90 lira bizim elde etmiş olduğumuz karın KDV'sidir. Bunun dışında ne yaptık? 54 lira piyasaya yaptığımız giderler için KDV ödemesi bulundu. Bunu da bize devlet düşme hakkı verdiğine göre vergi kanunlarımız ödenecek KDV olarak ne oluyor? 90 liradan 54 lirayı da düşüyoruz. 36 lira KDV ödememiz çıkıyor. Yani vergi mükelleflerimizin bize sorduğu neden bize KDV ödemesi çıkıyor, bu KDV ödemesi nereden çıktı sorularının en basit bir şekilde anlatımı, cevabı budur. Her vergi mükellefi aslında aldığı ve sattığı mal faturalarını ve yapmış olduğu gider harcamalarının KDV'lerini şöyle basit bir liste yaparak alt alta yazsa her ay KDV ödemesi ne çıkıp ne çıkmayacağını %100 olmasa da çok büyük bir oranda tutturabilir. Bunun dışında ne var? Bir ikinci vergi olarak KDV'nin dışında yapılan faaliyetlerden ödenen gelir vergisi var. Gelir vergisi ve kurumlar vergisi. Bu da ne ile ilgili? Bizim yapmış olduğumuz karla ilgili. Şurada dedik ya, mal satışlarımız 1500 lira ve bu malın alışı 1000 lira. Şimdi mal satış tutarı ile mal alış rakamımızın arasındaki fark bizim brüt karımızı ifade ediyor. Dolayısıyla biz burada bu aylık alış satışlar arasında 500 lira kar etmiş oluyoruz. Eğer hiçbir masrafımız olmasaydı bu 500 lira üzerinden vergi ödememiz gerekecekti. Ama bizim ne var? Piyasaya yapmış olduğumuz giderlerden dolayı 300 lira bir ödeme yapmışlığımız var. Bu 300 liralık giderleri de brüt karımızdan düştüğümüzde bu sefer net kar, yani vergi ödenmesi gereken kar rakamımız 200 lira olarak çıkıyor. Bu 200 lira üzerinden şu andaki vergi oranlarına göre eğer siz şahıs olarak faaliyette bulunan birisiyseniz %15 oranında geçici vergi ödemeniz gerek. Gelir vergisi mükelleflerinde eğer şahıs olarak firma faaliyette bulunuyorsa %15 geçici vergi ödeniyor. Kurumlar vergisi mükellefiyseniz, yani şirketseniz şuradaki kar üzerinden %22 geçici vergi ödeniyor. Yani bir işletmenin faaliyetleriyle ilgili ana vergileri olarak kabul ettiğimiz KDV ve Kar zarar neticesinde ödenmesi gereken gelir vergisi, kar vergisi diyebileceğimiz iki kalemin hesaplaması basit bir şekilde budur. Umarım iyi bir anlatım olmuştur. Kolaylıklar dilerim.